İyi hanımın vasıflarını şöyle sıralıyor. Ee, bir, efendim e, saliha olacak. Yani iyi bir hanım olacak. Namazlı, niyazlı, efendim iyi niyetli, kocasına bağlı ve kocasına bağlılığından e, kendi nefsini kocasının şerefine aykırı bir tarzda efendim e, günahlara e, arz etmeyecek. Ve kocası tabi sabahleyin evden çıkıyor, işine gidiyor. Malı, evi, barkı hanımın elinde. Malını da koruyacak, harcamayacak boş yere, efendim sarf etmeyecek. E, yani e, koruyacak, iyi bir bekçilik yapacak, iyi bir nezaretçilik yapacak. Bey gitti ama arkasında hanımı var, onun malını korur, namusunu da korur bir hanım olacak. Tu'inu ahadekum ala dinihi diyor. Yani eşin e, kocasına karşı, kocanın karısına karşı, birbirlerine karşı görevleri nedir? Dinini yaşamakta birbirlerine yardımcı olacaklar. Ben hatırlıyorum, üniversite tarafından Almanya'ya altı aylığına gönderildiğim zaman kendi kendime yalnız giderim Almanya'da, çalışır gelirim diye düşünüyordum. Değerli hocamız rahmetli Mehmet Zahid Efendi Hazretleri, hayır beraber gideceksiniz, efendim çoluk çocuğunu da yanına al dedi. Çok memnunum tabii o tavsiyesi, nasihati hadis-i şerife, dinin aslına esasına uygun olduğundan çok da bereketli oldu, hayırlı oldu diye düşünüyorum. Tabii insan böyle uzak bir yere gittiği zaman da eşini ayırmamalı yanından, onunla beraber gitmeli diye düşünüyorum.